Sahabe hakkında insanların her zaman bilmediği bir şey nedir? Birçoğu Cabir bin Ubeyde gibi olağanüstü imana sahip sıradan insanlardı. Cabir bin Ubeyde, Peygamber Efendimizin sahabelerinden biriydi. Alçak gönüllü bir mümin olarak kendini ibadete ve hizmete adamıştı. İslami kaynaklar bize onun imanında sağlam durduğunu söyler. Ayrıca ilk Müslüman toplumunu desteklediğini söylerler. Ve ibadet ile sadakada sürekli olduğunu vurgularlar. O İslam'ın zorluklarına ve zaferlerine tanık olan nesildendi. Hicretlerin zorluklarını gördü. Camideki toplantılara katıldı, meseleler tartışıldı. Her gün hak için ayakta durma pratiğini yaşadı. Kitaplarımızda her zaman en ünlü isim olmayabilir. Ama hayatı bize şunu hatırlatır: sağlamlık, sessiz eylem, samimi bağlılık çok önemlidir. Sonraki yılları ve vefatı hakkındaki detaylar kaynaklarda farklılık gösterir. Ama hepsi hemfikirdir. Ardında takva ve bağlılık mirası bıraktı. Bugün Cabir gibi sahabeleri anmak bize yardımcı olur. Sade yaşayın, cömertçe verin, düzenli dua edin, doğru olana sadık kalın. Onun sağlamlığından ders alıp bu ışığı taşımayı nasip etsin. Allah onlardan razı olsun.